Yeni bir bölümden herkese merhaba. Bu bölümde elimde iki tane sopa var. Normalde bütün bu şekilde gittim onu kestim. Sonra inceden bir zımpara attım. Bunları boyayacağız. Sonra satışa sunacağız. Bunu alırlar mı derseniz evet, her her şeyin, her objenin, yani her satılabilecek ürünlerin aslında bir müşterisi vardır. Sadece o kitleye ulaşabilmek önemli. Lafı fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Şimdiki işlemimiz nasıl boyayacağımızla ilgili. İlk önce şöyle bir kafadan on santim çizeceğim. Buraya bir sarı renk atacağım. Heh, tamam döndü. Şimdi en önemli şeylere, şuralara şöyle bir desenler attım kalemle. Şimdi bunları boyayacağım. Aynı özelliklerden. Sarı ve siyah tonlarda olacak. Şimdi yarısı bunun sarı, yarısı siyah. Çok hoş bir görüntüsü olacak. Şuralar mesela siyah gelecek. Boyayalım örnek. Bir tane göstereyim. Bakın size son halini göstereyim. Şu şekilde kenarlarını düzeltmeye çalıştım ama hala kalem izleri var. Bunu birkaç kat daha atacağım. Şu köşesi hala duruyor. Bitince güzel bir şey olacak. Hadi şuraya da devam edelim.
Yüzüme geldin abi. Evet. Şimdi bir çeki şeyimiz hazır. Yaptığımız desenler hazır. Şuraya hafif bir yuvarlaklar attım. Bir çember attım. Bunu bu şekilde satışa sunacağım. Tanesi yirmi beş liradan. Hatta sitede falan da gördüm yani. Birkaç satış sitesinde falan var. Bunu da şu şekilde çizdim abi. Bunu da böyle boyayacağım. Bu tam her şeyi bembeyaz olacak. Şu desenlerin işleri, işte şu çizgiler bembeyaz olacak. Hatta şuralara falan çarpı falan da atmayı planlıyorum. Şu desenlerin içi de ağaç renginde kalacak. Şunlar da ağaç renginde kalacak. Hadi ona devam edelim. Bu beyazlarda en zor olan şey kapatması. Tahmini bunu dört beş kere at-, atmış olacağım. Siz bir kere bir defada göreceksiniz. Şimdi boyayacağım yerlerin şeylerini belirledim. İnceden bir çizik attım bir kat. Bazı yerlerini, bazı yerlerine hani kenarlarını belirledim. İçleri ahşap kalacak. Boyama işlemi bitti. Son hali bu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar, e, ürünlerimiz bitti. İki tane ürünümüz oldu. Tanesini yirmi beş liradan satışa çıkaracağım. E, dediğim gibi şeyleri araştırdım, siteleri araştırdım. yirmi beş dolara falan satıyorlar. Ben de tanesini yirmi beş liradan veya ikisini birlikte indirim de yapabilirim. O halde satmayı planlıyorum. Bu arada kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.